Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Steam'de saat nasıl kasılır veya nasıl başarım hilesi yapılır, bu konuyla ilgili sizinle karşınızdayım. Öncelikle sizin şunu indirmeniz gerekiyor. Ben bunu Discord adresimde paylaşacağım. Eğer siz zaten bu sizin elinizde varsa nasıl yapılacağını anlatayım size. Şuna basmanız gerekiyor. Şunu çalıştırmanız gerekiyor. Zaten Steam şifrenizi girmenize gerek yok. Bunu yapabilmeniz için zaten normal bir şekilde Steam, normal bir Steam hesabınıza gireceğiniz zaman şifrenizi ve şeyinizi girdikten sonra otomatik olarak hesabınızda hangi oyunları varsa onları görüyor. Yani benim hesabımda bu kadar oyun var ve ne diyeyim size, istediğiniz bir oyunun saatini kasmak istiyorsanız başarım, başarım olması gerekiyor bir oyunun. Bazı oyunlarda başarım yok mesela Max Payne ikide. Bunda. Onu mesela bulamazsınız burada. O B S'i bulamazsınız gibi. Ben size şöyle kısaca göstereyim mesela. Şu an bu açık. Başka da bir şey açık değil. Hmm, şöyle bakalım. Şuna girelim ha. Silip tekrar yükledim oyunu. Ondan dolayı bir uygulamayı böyle sorun çıkardı. Doğrulanamadı falan filan diyor da bu bende hata veriyor. Öncesinde hata vermemişti. Bu benimle alakalı. Bu başarımı mesela bundan nasıl kasabilirsin? İnternet kafe simülatör. Şöyle tam ekran alalım. Benimki dört K olduğu için monitörü ayarı. Burada bir tane kilit simgesi var. Ona basıp şöyle. Hatta yok, şu yanındaki. Böyle. Bak mesela şu an çalışıyor. Başarımları aldık gibi düşünün. Böyle yaparak halledebilirsiniz işinizi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve size şunu da söylemem gerekiyor. Eğer saat kasacaksanız, örnek veriyorum, hızlıca geçeyim şöyle. Ee, şu çalıştırdı. Bunu sizde yüksek ihtimal sormayacak. Ben de soruyor. Hiçbir anlamadığım bir şekilde. Bunun yani orijinal sürümünde indirdim. Hatta ben size linkini atacağım bu kendinin, kendisinin sitesine. Böyle dursun mesela, saat mi kasmak istiyorsunuz? Böyle dursun etrafta. Hiç ellemeyin mesela bunu. Hiçbir şey basmayın. Dursun böyle mesela, bak çalışıyor mesela oyun. Diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.